Merhaba arkadaşlar. Bugün karabiber ve sabun deneyini yapıyoruz.
Neden yapıyoruz bu deneyi İsmail Ege?
Çünkü sabunun hijyen sağlığımızdaki etkisini görmek için.
Tamam, süper.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Karabiberi koronavirüsü olarak sanın. Bunu da dezenfektan olarak sanın, yani sabunu. Şimdi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karabiberi döktük. Şimdi sıra sabunda. Şimdi içine bir bastığımızda bakalım ne olacak. Her yere dağıldı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Koronavirüsü de yok oldu. Şimdi diğer deneyimize geçiyoruz. Bunda da neredeyse aynı. Sadece bunda el batırıyoruz elimizi. Yine bu koronavirüsü. Şimdi koronavirüsünü döküyoruz. Tamam. Şimdi el dezenfektanını döküyoruz. Gördüğünüz gibi her yeri ayrıldı. Çıkardık elimizi. Burada da bitti arkadaşlar. Deneyden anladığımız gibi ellerimizi güzelce 20 saniye yıkıyoruz. Sağlıklı oluyoruz.